Beşiktaş'ın teknik direktörü daha iyi hazırlanmış. O kesin. Okan hiç hazırlanmamış. Yani rakibi irdelememiş, bilmem ne yapmamış. Şimdi rakipte Rafa Silva diye bir adam var. Değil mi?
Hı hı.
Bu adam hem oynuyor hem oynatıyor. Yani hem çalıyor hem oynuyor. Hem de takım oynatıyor. Ve bu adam çok etkili bir adam. Bu adam yürüyerek adam geçiyor. Seni stoperine kırk beş metre aldı, sürükledi, sürükledi, sürükledi. Sonra topu bir çekti. Eminönü'nden Karaköy'e gitti. Galatasaray stoperi kapalı köşeden gol attı. Şimdi sen böyle bir adama önlem almak mecburiyetindesin. Hiçbir şey yapmadın. Ama Galatasaraylı oyuncular Rafa Silva'ya önlem aldılar. Bayağı bir daldılar. Üç defa, dört defa daldılar. Hakem de seyretti. Yani Okan da seyretti, hakem de seyretti. Ya adamı sakatlamaya gidiyorlar veya adamı yıldırmaya gidiyor Galatasaraylı oyuncular. Orada onu koru artık sen. Bugün iyi oynayan oyuncu o. Yalnız bak bizde bir kavram vardır. Yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu öyle değil.